Merhaba arkadaşlar, İşin Doğrusu kanalındasınız. Bu videomda sizlerle beraber bu gördüğünüz yılbaşı temalı hama boncuk objelerini nasıl yaptığımı gösteriyorum. Buyurun videoya geçelim. Evet arkadaşlar, öncelikle bendeki bulunan, yani bende bulunan kırmızı ve mavi, pardon ya niye böyle oldu? Kırmızı ve beyaz renkli hama boncuklarından şöyle bir hediye paketi ya da hediye kutusu yaptım arkadaşlar. Burada siz şöyle inceleyebilirsiniz. Dörder tane şu şekilde beyazlardan koydum. Dört köşeye. Aralarda ikişer tane kırmızı şerit çektim. Ve en yukarısına da gördüğünüz gibi altı tane ortadan başlayacak şekilde eşit yere koydum. Sonra üç ve iki yaptım dışarı taşmadan. Diğerlerinde değil ama ilkinde size en azından bunu nasıl yaptığımı göstereceğim. Ve arkadaşlar buraya üstüne yağlı kağıt koyduktan sonra ütümüzü buharlı seviyeye alıp şöyle üzerinden geçiyoruz. Bu şekilde üstünden geçmeye devam ediyoruz arkadaşlar. Boncukların üst kısımları eridikten sonra, bu arada ekran buğu oldu. Boncuklar birbirine değdikten sonra da bunu olduğu yerden çıkaracağız arkadaşlar. Şöyle biraz baskı yapıyorum. İyice homojen dağılsın diye. Bu uygulamayı ilkinde göstereceğim arkadaşlar. Ötekilerde göstermeyeceğim. Şöyle ütü üstünde de bırakabiliriz. Eşit olması açısından. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar uçları birbirine değmeye başladı boncukların. Ancak bu yeterli değil. Biraz daha yapacağız. O zaman devam edelim. Bakalım kaç dakikada bitecek. Ütü şu an buharlı seviyesinde arkadaşlar. Buhar yok modunu seçmedim. Yani ekonomi modunu seçmedim. Gördüğünüz gibi yağlı kağıt nasıl kıvrılıyor. İyice arkadaşlar değecek birbirine boncuklar. Sağlam tutunacak, yoksa daha sonra bunu erken alacak olursanız kırılmalar olur. Yani objeniz parçalanır. Daha sonra da bunun yerine takmak biraz zor oluyor. Aynı yerlere takıp da bir daha yapmak zor oluyor. Bir bakalım bakalım nasıl olmuş. Evet. Bence bu kadar yeterli arkadaşlar. Şimdi şeklimizi çıkartalım. Objemizi alıyoruz ve şöyle ters çeviriyoruz. Bakalım düşecek mi kendiliğinden. Kendiliğinden düşmedi. Biraz şöyle vuralım bakalım. Evet, düştü. Gördüğünüz gibi bu şekilde objemiz çıktı arkadaşlar. Şu an sıcak olduğu için en ufak bir bükülmede şekli değişebilir. O yüzden biraz şöyle halının altında bekleteceğim ben. Halının altında bırakıyorum. Evet, diğerlerinden devam edelim. Evet arkadaşlar, ikinci şeklimiz de bu oldu. Şöyle görüyorsunuz bir tane top yaptım. Şekli de budur. En son bitince toplu göstereceğim. O yüzden şimdi sadece şöyle noktalarını belirteyim size. Daha sonra artık kendiniz yaparsınız. Evet, üçüncü şeklimizde bir tane çorap oldu arkadaşlar. Bu kadar. Şimdi diğerine geçelim. Şöyle arkadaşlar, gördüğünüz gibi diğer objeler şurada duruyor. Ben bunlara ilave olarak bir tane de baston yaptım. Evet, sıradaki ürünüm yine bir top. Şu topun biraz değişini yaptım arkadaşlar. Şöyle bir desenlisini yaptım. Şimdi diğerine geçeceğiz. Bir sonraki güne geldik ve diğerlerinin yanında bir de bu şekli yaptım arkadaşlar. Şöyle bir kar tanesi gibi bir şey ama yeşil renkte. Buyurun şimdi diğer şeklimize geçelim.
Arkadaşlar bunu önceden çekecektim ama unuttum. Şimdi yaptıktan sonra çekiyorum. Bir tane de kar tane böyle oldu. Yani kar tanesi biliyorlar, doğru, kar tanesi. Diğeri de böyleydi. Bu şekilde iki tane daha şekil çıkarmış oldum ve devam. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bir tane de kardan adam yaptım. Bunu yapmadan olmazdı. Şöyle bitmiş halini göstereyim size. Bu da fikir olması açısından sizlere tavsiyem olsun. Kardan adamım bu şekildeydi. Ve bir adet de kurabiye canavarı yaptım arkadaşlar. Görüyorsunuz. Dizilişi bu şekildeydi. Evet arkadaşlar, yılbaşı figürlerimizin hepsini yaptık. Şöyle hepsi önümde duruyor. Şöyle top yaptık arkadaşlar. Şöyle bir kardan adam yaptık. Yine böyle bir topumuz vardı. Çorabımızı yaptık. Yılbaşı kurabiyesi eksik olmasın. Hediye paketimiz, bastonumuz, kar tanelerimiz şöyle rengarenk ve final. Hepsi bu şekilde bitmiş oldu arkadaşlar. Evet, bizden bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. İyi seyirler, hoşça kalın.